İçlerinden iyi olanlar da vardı, iyi olmayanlar da. Sonunda belki gerçeğe dönerler diye onları bazen iyiliklerle, bazen de kötülüklerle sınadık. Onların ardından yeni bir kuşak geldi. Bunlar kitaba mirasçı olmalarına rağmen nasıl olsa bağışlanacağız diyerek değersiz dünya malına sarıldılar. Önlerine onun benzeri bir menfaat daha çıksa onu da alırlar. Onlardan Allah'a karşı ancak gerçeği söyleyeceklerine dair kitap üzerine söz alınmamış mıydı? Üstelik onun içindekileri okuyup öğrenmişlerdi. Ahiret yurdu korunanlar için daha hayırlıdır. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Kitaba sımsıkı sarılanlara ve namaz kılanlara gelince, kuşkusuz biz toplum düzenini sağlamaya çalışanların ödülünü zayi etmeyiz. Bir zamanlar dağı İsrailoğullarının üzerine bir gölgelikmiş gibi kaldırmış.